Ha siz mi gidin diyor yani?
Talip'le biz gidelim.
Kızım birini Tony Bey kapmış. Yılbaşı için Berlin'e gidiyormuş.
Tek kişi kalmış yani öyle mi?
Bedava mı? Business.
Ben tek başıma gideyim. Hem alışveriş falan da yaparım ha.
Pardon?
Kızım bugün babam Bursa'dan geliyor ve ilk doğru düzgün tatili. Sıkıyorsa git Yıldız.
Ben gideyim.
Sen nereye?
Almanya. Çok iyi fikir. Berlin'de amcamın kızının kaynı var. Onlarda kalırım. Yılbaşında Yaşar'ı mı görmek istersin, Avrupa'yı mı? Bence cevap çok açık.
Cengiz Bey, Yaşar'ın yılbaşı tatilini azıcık uzatsanız.
Evet, bir hafta daha kalıverse.
Ama hayatım, Yaşar şu an fabrikada en tepedeki insan.
O yüzden izne gelince en tepeden yere çakılması sert oluyor. Yani aşırı yorgun gelip uyuyup geri gidiyor.
Nasıl bir hafta boş bırakacağız fabrikayı? Bir de Yaşar, yani nasıl söylesem, yani çok profesyonel bir yönetici oldu, farkında mısınız?
Değiliz. Çünkü geliyor, 1,5 gün yiyor, uyuyor, gidiyor.
Profesyonel yönetici derken Cengiz amca, yani zaten öyleydi.
Yok, biraz bu karakterine işledi yöneticilik de. Daha çok vakit geçirince anlayacaksınız onu.
Allah Allah. Akıllı, uslu ev hanımı olmuş ya. Gizem Sahici'ye bak ya. Parti kızına bak sen. <laughs>
Özpamuk.
He?
Gizem Özpamuk.
Ay Cengiz, bu Volkan şimdi biliyorsun çok ünlü şarkıcı, sahnelere çıkıyor, kapıda kuyruklar bilmem ne ama o yıllarda bize saatlerce bedavaya söylerdi. Ay müzik ziyafeti, şarkı, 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 seri böyle saat. Çok ender para verirdik. Sabah oldu artık kahvaltıya gideceğiz, gözünü seveyim sus diyerekten bunu parayla sustururduk.
Abi var ya, bacımdan daha bacıdır yani. Öz kız kardeşim olsa bu kadar severim.
Kim olsa, bir dakika, kim olsa sen lafını bir bil de konuş bakayım.
Ha, ben Aslı'yı kastetmiş gibi oldum değil mi? Ay tövbe, <laughs> tövbe tövbe. <laughs>
Aslı diyemezsin bana çocuk. Aslı diyemezsin. Vallahi hakarete girer bu.
İlahi Aslı dedi.
Sen Aslı'yı tanıyor musun?
Yo. Ben genel espriye katılayım diye söyledim. Tanımıyorum.
Şanslı adam vallahi. Hem Aslı'yı tanımıyor hem Gizem Sahici'yi kapmış. <laughs>
Bey'in sekreterini aradım, yerimi ayırttırdım. <laughs> Amcamın kızının kaynını da aradım. Biraz mırın gırın etti ama elimden kaçamadım. 3 gün bedava Avrupa. Enayi miyik ya?
Vize lazım biliyorsun değil mi?
Aa, ben her zaman Schengen'imi hazır tutarım. Ani bir Avrupa tatili çıkarsa bedavadan kaçırmayayım diye. Bekle beni Berlin. Ahtuk.
Berlin duvarını yeniden örebilirler. Ama bu sefer şehrin etrafına, Çin Seddi gibi.
Safiye kıskanıyor mu ne oluyor?
Boy pos endam olunca yakışır.
Gezmek lazım.
<laughs>
Ben köşe kırlenti miyim?
He? Estağfurullah. Şey, ufak tefek olduğunuz için öyle mi aldınız lafı acaba? <laughs> Yok, o manada değil. Bence gayet normalsiniz yani. Gayet normalsiniz. Ne ırklar var ya? Güney Amerika'da bir ırk var. Basketçileri sizin kadar abi.
Hayır, yaş olarak. Yani 10 yıl sonra köşe kırlenti izlediniz ya.
Yaş kaç abi sizin?
55 olacağım.
Kaç sene sonra?
Bu sene.
55 çok ama ya.
Sana kaç lazım canım?
Yaşına geldik. Biz ne oldu? 60-70 mi olduk biz? Niye böyle olduk be?
Allah Allah. Eski şöhret Gizem Sahici altın gününde. <laughs> Kızım yani 10 numara parti kızı şimdi haminle mi oldu ya? Sen ne yaptın kendine böyle gülüm ya?
Ne bileyim ben ne ara böyle oldum ya? Safiye sen mi beni böyle yaptın?
Vallahi Gizo, Safiye Hanım'ın ayaklarında Makbule ablanın terliklerinden var. Bunlar gizli bir örgüt falan olmasın.
<laughs> Yakaladıkları genç kızları kendi aralarına mı katıyorlar diyorsun?
<laughs> Gecelere gecelere, alemlere.
Yani gençliğimizde hepimiz öyleydik canım. <laughs> Ben de Londra'da yaşarken.
Ozan, biz bununla bir gecede 5 bar gezerdik. Böyle bir şey olamaz. Önce Kenan'a giderdik. İlla bir Kenan'ın sahnesine.
Ya.
Orada böyle böyle. Ondan sonra çıkardık Etiler'de neydi? Küfeye. Küfe miydi oranın adı?
Nalan.
Akrep Nalan çıkıyordu. Ay ne güzel.
Bravo. Halikarnas'ta geçen yaz rastladım sana. Ne güzel bir geceydi o, sanki bir rüya. Şimdi sensiz bembeyaz Bodrum akşamında dans edermiş gibiydik sanki kollarımda.
Yaşa be vur. <laughs>
Nine şarkı şarkı söylüyoruz. Bak anlamıyor yine ya. Ah, anlamıyor değil mi? Bu anlamama bakışı bu.
Hey Allah.
Ay hayır ya, olamaz yani. Ay bir yanlışlık olmalı. Ay delireceğim. Hostes hanım, burası business mı yoksa ekonomi mi yoksa şaka programı falan mı? <laughs> Üçüncü ihtimal en akla yakını.
Cengiz Bey'in sekreteri bizi tanış sanıp yan yana koymuş. Yoksa ben de bayılmıyorum yani. Bir bayan yana tercih ederdim ama ne yapacağım?
Buyurun.
Mersi.
Hani her şey bedavaydı. Aa, uyanıklara bak makyaj çantası satıyorlar. İstemez.
Ücretsiz efendim, ikramımız.
Hakikat mi? Bedava. He? Oy hey, neler vardır kim bilir. Tony Bey sen kendininkini kullanacak mı? Bana versen ya.
Aa, niye acaba?
Erkek adamın güzellikle makyajla ne işi olur ya? Versen ya.
Ha sizin çok işiniz var güzellikle, makyajla, belli tipe bak.
Ver ya. Amcamın kızının kaynının hanımına götürürüm hediye olarak da.
Bir kutu lokum alamadınız mı havaalanından?
Ama Ben yoksulum, ben mağdurum, ben oğlumu bir başına büyütmüşüm. Kaç para o havalandan lokumlar ben nasıl alayım? Ekonomi yapmasam ben başıma
Ay, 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 al kız sus, ay kış.
Yaşar abi sofra hazır, buyur.
Yaşar mantı var, sarma var.
Evet arkadaşlar, 3 aydır evde uzun tatil kapsamındaki ilk yemeğim. O yüzden tüm gayretimiz ve motivasyonumuzdan yüksek performans sergileyelim.
Vallahi performansım iyi bence yani. Mantım güzeldir.
Safiye, lütfen revize edip tekrar getir.
Revize derken abi.
Şimdi Talipciğim, sarımsaklı yoğurt, biberli tereyağı dengesi çok önemli. Şimdi yoğurdu az koyarsa yetmiyor. Aşırı koyunca da mantı soğuyor. Ve marjinal fayda ne oluyor? Eksiye düşmeye başlıyor. Ben burada açık nasıl anlatabilirim bilemiyorum.
Ekonomi kanalına konuk olmuşum gibi hissettim. <laughs> Yaşar gidip de piyes giyesim var.
Bu sarmalara da bir standart getirememişsiniz. Şu defolu olanları da ayıralım lütfen.
Defolu mu?
Şimdi kızım, sarmaların tek beden olması lazım. Üretim.
Ay ne oldu bacım, düştü mü ki bu, ne oldu?
Ben size getireyim bir tane daha.
Siz ne yapıyorsunuz öyle? Arakladı mı yapıyorsunuz böyle böyle? Pardon da ben uçak battaniyesine mi kaldım?
Vallahi ben bilmem, benimkisi burada. Aha, örtüyorum. Seninki nerede? Yok.
Üzerimden aldınız, çantanızı attınız değil mi?
Abo, iftira ya.
Göster kız çantanı, bak cep.
Aa, hanımların çantasına bakılmaz. Özel hayatın gizliliği ilkesi. Ha.
Ben sizi zevksiz, dedikoducu, mercimek kokan gıcık bir mahalle karısı sanmıştım. Çok yanılmışım.
Neymişi?
Bayağı insan sıfatında şeytanın tekiymişsiniz.
Ay tövbe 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 estağfurullah ya, uğursuzluk getirecek. Ya havadayız zaten. Kazasız belasız inelim de.
Ay!
Hayırdır?
Bu adam komşu mu gelecek?
Ne bileyim ya, sabahtan beri bizde avaz avaz işte söyleyip gülüyorlar ya.
Affedersiniz, o da bokada gülüyorlar.
Kendi anıları, kendi arkadaşları, kendi şakaları.
Sohbete de giremiyorsun ki.
Kendilerine ait bir dil var. Ben anlıyorum ama konuşamıyorum.
Bu ev alırsa Gizem gitti gider söyleyeyim. Eski hayatına döner. Söyleyeyim.
Şimdi Ozan'ı alıp bara çıkacaklarmış. Gizem'in de aklını çeliyor. Kanka, genç insansın, niye eve kapandın bilmem ne. Ulan biz yaşlı mıyız hıyar?
Ne zannediyor kendini? İki tane bestesi var. Bildim bileli onun ekmeğini yiyor bırak ya.
Bestesinin ekmeğini yesin ama ben karımı yedirmem.
Biz bu işi bozarız. Onun Nişantaşı çocuğunu sulu götürür, susuz getiririz.
Ben benim daha ülkeyi çıkaramadım. Hostes hanım ha.
Buyurun.
Ne oluyor?
Efendim bütün Avrupa'da kar fırtınası var. Biz de Ukrayna'nın Kiev şehrine ineceğiz.
Peki ne yapacağız orada?
Oranın nesi meşhur?
Pişmaniyesi. Tövbe estağfurullah. Kaç saat kalacağız havalimanında?
Gece Kiev'de konaklayacağız gibi görünüyor. Yarın sabah da tekrar havanın durumuna bakılacak.
Nasıl orada konaklayacağız? Benim orada akrabam yok ki.
Hava yolları otelleri ayarlayıp kalışınızı karşılayacak efendim.
Ha. Ha. İyi. İyi. Olur. Süper vallahi. İyi, iyi. Güzel. Yeme içme de bedava değil mi?
Derdimiz bu mu yani Şenur Hanım?
Ya ne var ya? Sen Ukrayna'yı gördün mü daha önceki? Bir tane nerede göreceğim mis gibi. Oh yeme içme de bedava. Oh şahane ya. Ukrayna iyi, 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 iyi.
Nesi iyi?
Yani bildiğinden...
Şenur Hanım, siz niye benim dibimdesiniz yine?
Gurbet elde can yoldaşı değil miyim Tony Bey ya? Ayrıyeten bir oda var, bir de bura var. 40 yılın başı Avrupa'ya tatile gelmişim. Bütün vaktimi otel odasında geçiremem he.
Avrupa'ya tatile mi gelmişsiniz? Şenur Hanım ya, burası öncelikle Avrupa değil.
Ya ne? Avrupa işte.
Avrupa değil, Karadeniz'in kuzeyi.
<laughs> Koskoca Kiev'i boya bat yaptın çıktın ha Tony Bey. <laughs> Karadeniz'in kuzeyiymiş. <laughs>
Şenur Hanım, burası Avrupa değil.
Avrupa. Kızlar hep sarı.
Ha, buna dayanarak Avrupa. Coğrafyayla bir alakası yok yani. Sarı saç olunca Avrupa.
Ha. Bir de hava soğuk. Al işte Avrupa.
Bu mantığa göre Nişantaşı'na kar yağınca orası da mı Avrupa?
Benim bakış açımdan öyle. Ay, sen
Ay, aynen doğru.
Hadi.
Hadi içimizdeki çocuğa, içimizdeki çocuğa içelim canım benim.
İçimizdeki çocuk ölmesin Gizo. Haydi hop, hop.
Ne oldu, ne bu neşe ya? Allah artırsın. Hayırdır?
Kargalar Cengiz Bey, kargalar. Kargalar diyorum, bana söylüyor. Nazar hissediyorum. İki selvi boylu insan muhabbet ediyor, yarenlik ediyor, keyif içindeler. Ve bir çift poposu yere yakın şahıs haset ediyor, gıybet ediyor, çekemiyor, dedikodu yapıyor, fiştik yapıyor, gaz veriyor, gıybet yapıyor efendim.
Ne kargası ya?
Onun kargaları gelecekten haber getiriyorlar Cengiz. Önemli bak, dinle.
Şimdi ne dedi? 3 vakte kadar yanınıza bir komşu gelecek. Pırıl sesli, irice kıyım, yakışıklı, erkek güzeli. Ve isminin baş harfi. Ne? Ne? A! V!
Aa, alıyor musun evi ya? Oğlum çok pahalı burada be. Ha?
Cengiz abi size değer be. Para neymiş ya? Bana komşu lazım, beraber takılacağız işte ya.
Aa Cengiz, bu arada yarın akşam Volkan'la hep birlikte burada yılbaşı keyfi.
Ya boğma adamı. Belki ailesiyle şeyiyle kutlamak ister.
Yok be abi. Benim ailem sizsiniz bundan sonra ya. Güzel bir yemek yeriz hep beraber, neşemizi makaramızı yaparız. Ondan sonra basar gideriz Şia'ya. Orada da devam. Ondan sonra da artık karaciğerinin götürdüğü yere git. <laughs> Ampüse kampüs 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 ampüse kampüs kampüs kampüs.
Çiğ mı?
He.
Ya hani evde kutlayacaktık Gizem biz yılbaşını, televizyon filan. Ben yılbaşında dışarı çıkmayı sevmiyorum ya.
Anladım. Şey yaparız Cengiz, 12'ye evde gireriz hep beraber. Ondan sonra istiyorsan sen yatarsın. Biz Volkan, ben Ozan gençler olarak çıkarız.
Gençler. Ha.
Gençler ya. Beğenemedin mi? Yapma böyle Cengiz. Bunca yıllık dostluğumuz var. Gizem bundan sonra yine eskisi gibi gecelerin kadını olacak. Alemlere akacak. O dünyanın en güzel gece kraliçesi.
Ah canım, çek beni bu hayattan.
Kestim. <laughs>
Ben kazandım.
Ay yo, ben kağıt yaptım, kağıt taşı sarar.
Ay makas yapmışsınız, eliniz böyleydi.
Hayır efendim, benim elim öyle, bu parmaklarım birleşmiyor. Bende gemik erimesi var ondan tabii ben kağıt yaptım, öyle kazandım. 4 euro borcun oldu.
Ne? Parasına mı oynuyorduk?
Ya ne, ben seninle niye Kostenlos taş kağıt makas oynayan başka işim mi yok?
Ay sizin ne işiniz olabilir bu sefil lobide oturmak dışında Allah'ını seversin? Aa, hostes hanım, siz de mi burada kalıyordunuz? E bacım biz niye 2 gündür takılmıyorduk?
Ben genelde odamdaydım.
Kaçta gidiyoruz Berlin'e? Öğleden sonra dendiydi en son.
18.30'da kalkacak uçak.
Ay çok şükür.
Ama Berlin'e değil.
Addis Ababa.
Ne?
Fena mı görmüş oluruz ya?
Ay tansiyonum düşüyor.
Hayır canım, İstanbul'a dönüyoruz. Avrupa hava sahası 2-3 gün daha kapalı olacakmış. Yani bütün pistlerde buzlanma var.
Ha, ya gerisin geriye dönüyoruz öyle mi baby'si? Ha, Avrupa tatilim ya.
<laughs> Sen direkt Nişantaşı'na. <laughs> Herkes sarı, havada soğuk zaten. Al sana Avrupa.
Tony Bey, al sana Avrupa. Bakma öyle ya. Bence güzel geçti. Değil mi? He? Tony Bey.
Çek elini.
Tony Bey.
Elini çek, o eli indir. O eli çek, benden uzak dur. Bak Şenur, ben seni terk ettim.
Aa.
Bu ilişki bitti Şenur.
Aa.
Bak 3-5 yıl benden uzak duracaksın. Bak seni polise veririm. 1 kilometreden fazla bana yaklaşırsan cezanı alırsın Şenur.
Aa.
Görürsün zıkkımın dibininkini. Achtung! <laughs> Bana ne oldu?
Yüzünden ne hayır gördük ya.
Yine çekemediler kankalığımızı ya.
Ay senin Sertaç neler yapardı bizim aramızı bozmak için hatırlıyor musun?
Allah belanı versin Sertaç. Senin arkadaşlar da fena değildi ama fiştik fiştik.
Ya anacığım beraber çok eğleniyoruz, gülüyoruz. Gözleri kalıyor.
Entrikaya bak ya. Demek ki bu semtte de bir Burhan'la Aslı varmış yani.
Aa yok, kocama Burhan diyemezsin lütfen. Bir kere Burhan bize <laughs> yaşattığı bütün Burhanların yanında sonuçta katil bir insandı yani.
En güzel duygularının katili mi?
<laughs> O da var ama modanın katiliydi adam. Ay o dizi yapmış kahverengi pantolonlarıyla hatırlıyorsun. Ay rezil. Beni modellikten tiksindiriyordu. Kocam şık adam öyle deme.
Aslı da katil. İçimdeki çocuğun katili. Kazulet!
Biraz yalnız kalabilir miyiz acaba?
Kesinlikle. Ben konuşmuyorum seninle. Küsüm sana.
Ben konuşmuyorum seninle. Küsüm sana diyemezsin Volkan. 45 yaşında adam. Saçmalama ya. Hadi, hadi gel yılbaşı kutlayacağız. Hadi.
Sen beni istemedin ya.
Sen beni istemedin salak.
Gerzek.
Manyak. Salak çocuk ya. Aptal çocuk bu ya.
Geleyim o zaman. Geleyim tabii ya. Sıkıldım zaten bu siteden. Nerede Nişantaşı? Mahallemi özledim ben. Vallahi bak eski mahallemin hatırına geliyorum ona göre ha.
Ha, mahallenin hatırına. Ha, mahallenin.
Allah'ım alın beni buradan ya. Ya da paraşütle atın beni ne olur ya.
Beyefendi sakin olun lütfen.
Hanımefendi Allah rızası için Allah adı verdim bacım. Bak beni ekonomiye oturtabilirsin, kargo bölümüne koyabilirsin. Bak su bile vermeyebilirsin. Ama sana yalvarırım şu karı cüezden beni kurtar.
Ay peki efendim, ekonomide sanki bir tane boş koltuğumuz olacaktı.
Aa. Aa.
Buyurun buradan.
Ne kadar kaba gürültücü gördünüz değil mi? Oh, 2020 bereketiyle geliyor vallahi ya ama.
Hadi abi, hadi abi ya. Oho, Şahika gelecek, Saç gelecek, dergi ekibi gelecek. Ben 16 kişiye yemek çıkaracağım bu akşam.
Aslı yalan söyleme, yemekleri dükkandan söylüyoruz.
Allah Allah, geçen sene ben yaptım. Yediniz mi?
Yemedik. O yüzden halen hayattayız.
Ay ne komik.
Yalan mı?
Bir tık doğru.
Bir tık mı doğru? Lan mahallenin kedileri bile zehirlendi be.
Ses be.
Hoş geldin 2020.
Dedim sana en uygun parti son dakika çıkacak diye. Bak, ikram iyi, ev partisi. 6 kişiden çok, 20 kişiden az. Ayakkabılarını çıkarabileceğin kadar samimi ama utanmayacağın kadar elit insanlarla dolu karma bir kalabalık. Yaş ortalaması da mükemmel.
Canlı müzik olacaktı, o yok.
Aa! Aa! Sen ne
Yürü be Ozan Bey.
Canım benim ya.
Aferin.
Bravo.
Aferin oğlum, aferin.
Bravo.
Helal ya vallahi.
Ne söyleyecek acaba?
Haydi bakalım.
Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar, kalbimde sevgin oldukça. Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar, yanımda sen olmayınca.
Nasıl tahmin ettin ya? Ozan asla kalabalığa çalmaz. Çok şanslısın.
Dün arabayı çarptı, babası bilmiyor. Çalıp söyleyeceksin diye şantaj yaptım.
Oha!
Her şey hep benim istediğim gibi olur. Hangi yıl olursa olsun. İlayda Çıkrıkçıoğlu hep kazanır.
Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutlar, kim mutlu olmuş dünya?